Ben Müslümanım, elhamdülillah. Bir dedem Fatih'tir, bir dedem Selahaddin. Kalbim küçük bir kuş gibi merhametli, bedenim koca bir dev gibidir. Bastığım yer Anadolu, gözlerim Kudüs'e bakar. Alnım Mekke'ye dönük, kalbim Medine'de atar. Yüreğim Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Suriye'de, Gazze'de, Çeçenistan'da ve Afrika'da sızlar. Gözyaşlarım İstanbul'dan, Diyarbakır'dan akar ta Şam'a, Bağdat'a, Kahire'ye, Kandahar'a, Kurtuba'ya, Endülüs'e, Moro'ya dökülür her sabah. Filistin'de kolları kırılan, Irak'ta bombalanan benim. Akdeniz'de boğulan, Arakan'da yakılan, Yemen'de aç kalan, Afganistan'da ve Libya'da unutulan benim. İffeti kirletilen, evleri başlarına yıkılan benim. Bağdat sokaklarında köpeklere parçalatılan çocuğum ben. Afrika'da akbabalara yem edilen, Suriye'de yetim kalan, Doğu Türkistan'da anasının karnında katledilen çocuk da benim. Ben ümmete sırtını dönmüş Hanzala'yım. Çanakkale'de başı kınalanıp Allah'a adanan Kınalı Hasan'ım ben. Kimi zaman Aylan'dır ismim, kimi zaman Ümran, kimi zaman Muhammed Durray'ımdır, babasının kucağında şehit olan. Kimi zaman Esma'yımdır, Rabia meydanından cennete uçan. Arap Baharı'nın hayatını kışa çevirdiği çocuğum ben. Çocukları küçük kurşunlarla mı öldürürler anne diye soran, her şeyi Allah'a söyleyeceğim diyerek ölen ve cennette yemek var mı anne diye merak eden çocuk da benim. Kurşunların arasında geçti ömrüm. Duvarları delik deşik evlerin avlularında ya kolu ya bacağı yoktu arkadaşlarım. Patlamamış top mermileriydi oyuncaklarım. Ağlayan analar hep benimdi. Göğe yükselen feryatlar benim. Türkçe, Kürtçe, Arapça adların ninnisiyle büyüdüm ben. Minareden Tanrı uludur diye bağırtılırken kulağıma Allahu Ekber diye fısıldayan yeşil sarıklı dedemin isim koyduğu çocuğum ben. Amerika'da beyazlar Malcolm X diye bildi beni. Siyah derili kadının çocuğu. Libya'da Ömer Muhtar, Bosna'da Bilge Kral Aliya, Türkiye'de Mücahit Erbakan derler bana. Çeçenistan dağları Şamil, Afganistan dağları Abdullah Azzam diye bilir beni. Mısır zindanlarında Muhammed Mursi, kahvehanelerinde Hasan Elbenna diye yürür namım. Filistin zindanlarında Ahmet Yasin, sokaklarında Abdülaziz Rantisi diye tanınırım. Bangladeş'te Abdülkadir Molla olarak bilir beni dar ağaçları.
Şimdi andolsun, andolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a ki asla Siyonizmin ve emperyalizmin önünde diz çökmeyeceğiz. Asla namaz kılan köleler olmayacağız. Aldatmayacağız, aldanmayacağız, sömürülmeyeceğiz, ezilmeyeceğiz, faize köle olmayacağız. Andolsun vatanımızı, milletimizi, ümmetimizi ve Kudüs'ümüzü canımızdan daha çok seveceğiz. Ve bileceğiz ki ancak ve ancak Müslümanlar kardeştir. Ne Arap'ın Acem'e, ne Acem'in Arap'a, ne Türk'ün Kürt'e, ne Kürd'ün Türk'e hiçbir üstünlüğü yoktur. Çünkü üstünlük takvadadır. Üstünlük Allah'a hakkıyla kul olmaktır diyeceğiz. Sömürüldükten, ezildikten, emperyalizme, siyonizme, faize köle olduktan sonra Türk olsak ne olur, Kürt olsak ne olur diyeceğiz. Andolsun ne aramıza örülmüş yapay sınırlarımızın, ne dillerimizin, ne ırklarımızın, ne renklerimizin, ne farklı fikirlerimizin bizi bölüp parçalamasına, yumuşak lokma haline getirip Siyonizme ve emperyalizme yem etmesine izin vermeyeceğiz. Andolsun tek önder olarak Hazreti Muhammed'i bileceğiz ve sadece onun izinden gideceğiz. Yegane rehber olarak Kur'an-ı Kerim'i tanıyacağız. Yolumuz ecdadımız gibi zulme ve haksızlığa, emperyalizme ve siyonizme karşı Allah yolunda gaza yolu olacak. Tek hedefimiz ve duamız bu kutlu yolda şehadet olacak. Yıkılmak yok. Andolsun ümmeti biz birleştireceğiz. Kudüs'ü biz özgürlüğe kavuşturacağız. Andolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.
Evet, Taha Alparslan kardeşimize çok teşekkür ediyorum.